Dışarı bize akşam sekize kadar çalıştırmıyor.
Bırakın Ahmet'in Ahmet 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 ne yapacağım?
Ben ve diyor ki üç tane duvar diyor. Kaç tane? Yedi tane dekoratif sıvı alıyor. Lan yedi tane dekoratif sıvı.
Abi bir koca cephe indir vallahi.
Ne? Vallahi cephe indirir amına koyayım.
Vallahi bizim bizim ben, ben cephe indir vallahi koca cephe indir bu adamına.
Dedim oğlum beni götürmeyin. Oğlan dedi ki bir tane içeyim ya.
Çay içiyor. Çay içiyor. Hacı. Git bana bir çay ver.
Beni oğlan dedi ki emmi dedi seni götürmeyecek. Bırakacağız Karagümrük'e biz gideceğiz. Zaten dedim gitmem ki amına koyayım. Kimse götür.
Benim benim pilbiti diyeceğim. Ben pilbiti diyeceğim. Ne yok adam.
Beş metre hacı yükseklik. Bunlar zımpara yapıyor, ben astar vuruyor.
Ben abi dekoratif. Senin ikinci halim o dekoratif. Dekoratif amına koymayacağım bunu.
Ben dekoratif çekmem dedim, sikeyim dekoratif.
Yani ben en nefret ettiğim şey, ben çekeceğim yarın bir oda.
Bahçe duvarı çektim hacı, geberdim ya.
Ben en nefret ettiğim, ben en nefret ettiğim şey o iş.
Bir de güneşin alnında o gün yandım mı? Depem böyle zok zok atıyor mu amına koyayım? Güneş çarpmış beni vallahi. Dedim amına koyayım.
Geçen mi?
Hele ilk gittiğimde la.
Felaket sıcak vardı ama geçen ama.
Lan o ilk gittiğimde ne sıcak vardı hacı. Bahçe duvarına dekoratif çek.
İşte ben ondan atladım işte. Onu ondan atladım. Şöyle çaldım, ateş çaldım, oğlum ateş çaldım, camları açtım. Benim adım o dikti işte.
Ha iyi, iyi yap. Akıtmışsın.
Ben de bunlar fena etkiledi beni. Hep böyle olmadım ben hiç. Taklattırır vallahi ben amına.
İki gündür yatıyor hacı. Dün yağmur yağdı gidemedik. Dekoratife gidemedik amına koyayım.
Ahmet Ahmet uyku sen amına.
Gene dekoratif çekeceğiz cephede.
Değil mi? Değil mi? Ahmet uyku amına Ahmet.
Yavşak kendi gitti çalıştı la. Gece saat, saat kaça sekize dokuza da çalışmış hacı.
Durum Ahmet durum lan.
Ta oraya gitmiş alçıları tamamlamış amına koyayım. Gece demiş burada çalışan vardı demiş.